Sandıklı'daki Hüdayi kaplıcalarının az sonra çamurundan bahsedeceğiz size. Türkiye'nin dört bir yanından insanlar şifa bulmak amacıyla buradaki çamura geliyor. Peki buradaki çamurun hikayesi ne? Kısaca hikayeden bahsedelim. Dönemin kralı, belki binlerce belki yüzlerce yıl önce güzeller güzeli bir kızı var ve kral kızının üzerine titriyor. Varıyor o kızı. Kızı büyüyor, güzelleşiyor, serpiliyor. Ancak bir gün amansız bir hastalığa yakalanıyor. Kızı yürüyemiyor. Bu durum kralı çok üzüyor. Hekim başını yanına çağırıyor. Diyor ki ne gerekiyorsa yap, yeter ki dünyalar güzeli kızım yürüsün. Ne yaparsa yapsın kızı kimse yürütemiyor. Günün birinde kızı yine at sırtına yüklüyorlar tedavi için. Giderken kız işte tam bölgede çamurların içine düşüyor attan. Herkes kızı kurtarmak için seferber oluyor ama çamur da kızı içine çekiyor. Kurtulması bayağı bir zaman alıyor. O süre içinde, o sürede kız yavaş yavaş bacaklarında bir sızıntı hissetmeye başlıyor. Da kendini daha iyi hissediyor ve efsaneye göre o çamurdan çıktıktan sonra tekrar sağlığına kavuşuyor ve tekrar yürümeye başlıyor. İşte bu, bu çamurun efsanesi ya da hikayesi. Şimdi biz buraya geldik. Şimdi prodüktör arkadaşlardan gerilim müziği rica ediyorum. Selamun aleyküm. Yatıyoruz. Nasılsınız? İşte buraya geldiğiniz zaman bir anda kendinizi zombiler diyarında hissedebilirsiniz. Efendim burası dediğimiz gibi Hüdayi Kaplıcalarının ki işletmesi belediyede, o yüzden adını rahatlıkla söylüyorum, şifalı çamuru. Buradaki arkadaşlar da herkesi yenen, şu anda Türkiye'nin gururu olan ancak çamura yenilen Sandıklı Spor'un futbolcuları. Sağ olsunlar bizi kırmadılar ve şu anda hepsi pişiyorlar. Ve biraz sonra konuşacağız. Allah izin verirse bu program yayınlandıktan bir gün sonra da hep beraber, bunda da hep beraber inşallah istiyorum kalkarak şampiyonluk turu atıyor olacaklar. Tabii konu şampiyonluk olunca sesi böyle aldık. Teşekkür ediyoruz. Vallahi yandınız. Şuradan başlayalım. Hepsi Afrikalı gördüğünüz gibi. Arkadaş Kenya'dan geldi. Selamun aleyküm. Türkçesi çok iyi.
Aleykümselam.
Nasılsın kardeş?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyiz, memleket Antalya.
Antalya.
Şu an takımını, mevkini alalım senden.
Mevkim orta saha. Takımımızdaki arkadaşlık çok iyi. Şampiyonluk için kilitlendik. İnşallah sezon sonunda kupayı kaldıran biz olacağız.
Hala namağlupsunuz galiba değil mi? Kaç maç kaldı?
Dört maç kaldı şu anda.
Var mı zorlayacak takım ya ünvan giderse diyebildiğiniz?
Ya şu anda hedefe kilitlenmiş durumdayız. İnşallah sezon sonu şampiyon olacağız. Kupayı kaldıracağız. Üçüncü lige çıkacağız.
Bir zamanlar Beşiktaş'ta kaleci Juriçeviç vardı. Bütün Beşiktaş'ın o zaman Gordon Hoca zamanı bütün futbolculara diyorlar ki Gordon Hoca da çok disiplinli, herkes sakal tıraşı olacak, bir tek Juriçeviç'e serbestti, çok çirkin olduğu için. <laughs> Vallahi bak yani bu ciddi bir anekdot, ciddi.
Bir de çirkin var bir tane ya.
Bak. Ama sana bakıyoruz yani benzetmeye, teşbihte hata ama Juriçeviç'le alakan yok. Tek sakallı sensin. Bu tarz mı?
Yani. Kesince çocuk gibi oluyorum ya.
Çocuk gibi oluyorsun değil mi?
Aynen.
Sahada şey mi oluyor o zaman, daha mı böyle karşı takım daha mı farklı davranıyor?
Biraz korksun diye ya abi.
Korksun diye değil mi? Memleket?
Ankaralıyım ben.
Bak gerçek Ankaralı olsan Ankara der.
Normal, annem babam Çorumlu. Ben Ankara'da doğdum büyüdüm.
Yani sorun mu? Faydasını görüyor musun?
Vallahi ben ilk defa girdim şu an.
İlk defa girdin. Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz.
İnşallah abi.
Bak burada arkadaşlar kolay gelsin. Görüyor musun faydasını?
Çamurun faydasını görüyoruz. Namağlup olmamız bunun en büyük faydasını gösteriyor.
Neden? Şimdi tabii tüm arkadaşlara da böyle ne yapacağız? Birazdan hepsiyle konuşacağız da bu çamur işi zahmetli iş. Biz girelim dedik, temizlenemeyiz diye giremedik. Burada bu dayıya geliyorsun. Dayı da böyle Herkül gibi bizi. <laughs> Buraya geldi çamura, ne yapıyorsun? Ne yapmışsın? <laughs> Çamurun faydalarından yararlanıyorsun.
Evet. Şimdi müşterimiz ilk geldiğinde onun ocağını açıyoruz, şöyle hazırlıyoruz. Onun yatacağı bir vaziyete getiriyoruz. Ondan sonra müşterimize e, getiriyoruz. Güzelce yatağa yatağı şeklinde yatırıyoruz. E, göğüs hariç, göğüs kısmı hariç komple her tarafını, bacakları ve omuzları örtüyoruz yani.
Ve eski sistem. Kürekle.
Evet, evet.
Bir arkadaşı sen bir kürekle ya.
Kürekle
Sen bir arkadaşı kürekle. Ne kadar duruluyor çamurun içinde?
beş dakika veya on dakika arasında değişiyor.
Değişiyor. Bir.
Çamur, çamur ilk yatıldığı zaman kuru vücutla yatılacak. Ee, çamur çamurun içine girdiği zaman onu çamur vücudunu emiyor komple.
Bu arada
Terletiyor komple.
şimdi kimden bilgi?
Zaten beş on dakika içerisinde de zaten vücutu tedavi ediyor yani çamur.
Şimdi gelelim çamurun faydalarına. Nelere iyi gelir bu çamur?
Ee, romatizma, kireçleme, eklem ağrıları, bütün damar sertlikleri gibi bütün e, yorgunlukları, yorgunluklara iyi geliyor.
Kırık çıkıkların tedavisinde yan etki olarak, yan tedavi olarak kullanılıyor herhalde.
Kırık, evet, kırık, evet, kırık çıkık, ameliyat sonrası durumlarda falan çok iyi.
Peki kimler giremez çamura?
Çamura sadece kalp hastaları giremez. Diğerleri komple girer. Faydası vardır.
Girerler. Şimdi Sandıklı'daki, Kaplıca'daki çamuru ekranlarınıza getirdik, sohbet ettik, faydasını öğrendik. Çamurda ne kadar kalınır, ne yapılır? Bu arada biz de fena halde terlemeye başladık. Dedik ya, Türkiye'nin dünyadaki gururu şu anda bu futbolcu kardeşlerimiz. Çünkü namağluplar ve bir aksilik olmazsa da şampiyon olacaklar. Biz şimdi bir şampiyonluk kutlamalarının erken provasını yapalım. Kırmızı!
Kırmızı! Şampiyon! Şampiyon! Teşekkür ederiz. Dolu dolu Anadolu devam ediyor. Sandıklı kaplıcalarından ayrılmadan size son bir bilgi daha. Efendim, burada binlerce yıllık lehitleri, tarihi eserleri görme şansına sahipsiniz. Ve burası da bu bölgedeki bilinen en eski hamam. Ve buradaki bu sudaki, o zaman burada su varmış, Kleopatra'nın gelip yıkandığı, hatta elinde o dönem çıkan sihirlerin buradaki şifalı suyla yıkandıktan sonra geçtiği de bize verilen bilgiler arasında.